Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim kırm-, kıymalı karnabahar yemeği hemen göstermek istiyorum. Yapılışına hemen geçiyorum. Şöyle bir tane kapya biber, bir tane çarliston biber, bir tane soğan. Hemen hepsini doğruyorum. Şöyle ince ince doğradım. Hemen şöyle kabın içine alıyorum. Şimdi biberleri doğruyorum. İçini ayıkladım. Şu ikiye böldüm. Şöyle ince ince doğruyorum. Şöyle soğanı ve biberleri doğradım. Şöyle bir tane tencere aldım ve içine boşaltıyorum arkadaşlar. Yarım çay bardağından biraz daha fazla zeytinyağı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum ve ocağın üzerine götürüyorum. Şöyle bir kilo karnabahar almıştım. Bol suda yıkadım ve şimdi doğruyorum. Şöyle.
Karnabaharları doğradım. Şöyle kenara alıyorum. Şöyle soğanı ve biberleri biraz kavurduktan sonra üzerine kıymayı ekliyorum. iki yüz gram kıyma şöyle ekliyorum. Biraz da kıymayla beraber kavuruyorum. Kıymayı koyduktan sonra biraz kavurdum. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı salçayı ekliyorum. Hepsini beraber tekrar kavuruyorum. Salçayı koydum. Kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. Şöyle bir çay kaşığı pul biberi ekliyorum. Bir çay kaşığı kırmızı toz biberi ekliyorum. Yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Hepsini kavuruyorum. Hepsini kavurduktan sonra şöyle üzerime, üzerine karnabaharları yerleştiriyorum. Bir tane büyük boy domates soydum, yıkadım ve doğradım. Şöyle üzerine döküyorum. Kapağını birazcık kapatıyorum. Şimdi üzerine şöyle bir buçuk su bardağı su ekliyorum. Şöyle bir buçuk. Kapağını kapatıyorum. Ocağın altını kısı-, kısıyorum. O kısık ateşte pişiriyorum. Şöyle yemeğin üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum ve bir beş dakika daha kaynatıyorum. Sunum kabına alıyorum. Karnabahar yemeğini sunum kabına aldım. Bakın kayna-, kaynamaya başladıktan sonra on beş yirmi dakikaya yakın kaynattım ve çok güzel oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Çok Şimdiden deneyen herkese afiyet bal olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.